Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Sizlere Diablo dört sezon yedi P T R ve P T R hakkındaki düşüncelerimi söyleyeceğim, bahsedeceğim ve P T R'da neler geldi onları göstereceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi hızlıca başlayalım. Öncelikle şu özelliği göstereyim. Herkesin beklediği. Silah deposu diye bir yer var arkadaşlar. Buna tıkladığınız zaman burada yaptığınız build'leri kaydedebiliyorsunuz ve, e, örnek veriyorum, bir build yaptığınız zaman sevmediniz, bu eski build'inize direkt geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir özellik geldi, gelmesi gerekiyordu. Ekstradan haritamızda yeni etkinlik bölgesi var arkadaşlar ve ben bu etkinlik bölgesini gerçekten sevdim. Aşırı etkinliğin içinde aşırı etkinlikler var. Hani aşırı yapabileceğimiz şeyler var ve sürekli bir savaş halindesiniz ve sürekli yapılacak şeyler olduğu için hani sıkmıyor. Ben o yüzden, e, bu bölgeyi sevdim arkadaşlar. Ekstradan şöyle rünlerimiz var. Şöyle bir de büyü güçlerimiz var. Bu bizim vampir güçlerimiz gibi bir şey. Şimdi öncelikle şurayı göstereyim. Buradaki mücevherler buradaki büyü güçlerini destekliyor arkadaşlar ve güçlendiriyor. O yüzden bu mücevherlerle buradaki büyü güçlerini birbirini stackleyebilirsiniz. Yani <clears throat> bunlar geldi şimdilik. Ekstra bir şey yok. Hani yirmi bir Ocak'ta sezon yedi gelecek arkadaşlar ve illaki sezon yedi yaklaştığı zaman endgame konusunda bir şeyler söyleyeceklerdir. Yani bir açıklama yapacaklardır diye düşünüyorum. Bir geliştireyim.
Short on coin.
Açıklama yapacaklardır diye düşünüyorum ki endgame şu anlık bir şey yok. Bir şey de açıklamadılar. İnşallah açıklayacaklardır. Ekstra bir şey yok arkadaşlar. Maalesef hani şu anlık sezon yediyi bu şekilde gösterdiler. Bir de fısıltı ağacının orası değişti. Orayı da sizlere göstereyim. Bir de bu büyücü yetenekleriyle beraber mükemmel build'ler ortaya çıkar arkadaşlar. Çünkü biz dün canlı yayında çok güzel bir build yaptık. Sizlere de onu göstereceğim. Burası fısıltı ağacı arkadaşlar. E, bura bildiğiniz, e, şehre, köye döndürmüşler. Bunlara şu anlık dokunamıyoruz. Bir tek şu var. Burada da zaten şu mücevherleri şey yapabiliyorsunuz. Siz söyleyin. Üretebiliyorsunuz. Ekstra bir şey yok. Bir de şöyle şu bölgeye gidelim. Şimdi fısıltı ağacı görevini yaptığımız zaman iki yere verebileceğiz. Bir ağaç kuzgunu, bir de normal bizim fısıltı ağacına verebileceğiz arkadaşlar. Bu ağaç kuzgunu zaten şurada haritada görüyorsunuz.
Bu ağaç kuzgununa verdiğiniz zaman sizlere buradaki işte mücevherlerdir şunlardan veriyor arkadaşlar. Bir de şöyle ekstra bir iksir var. Bu iksir de şimdi haritada gizli zindanlar olacak arkadaşlar. İsmini unuttum şimdi o zindanların. O zindanları daha rahat bulmamızı sağlıyor buradaki şu gösterdiğim iksirde. Ağaç kuzgunu da bu. Şimdi gelelim bu ilde, durun oğlum hemen atlamayın. Bu ilde gelelim. Bu ildimde şimdi yeni bir ürün geldi arkadaşlar. Bu ürünün ismi Ruh Kurdu Yoldaşı Çağır. sekiz saniyeliğine. Şimdi bu ruh kurdu yoldaşı daha deminki kurtlar beyaz, zaten görürsünüz biraz sonra. Şu kurbağa ise şu bizim şu büyücülükten geliyor. Bir tane de yarasa gelecek. Savaşa girdiğim zaman yukarıdan yarasalar yağacak. Onu göreceksiniz. O buradan geliyor. Buradaki diğer şeyler ise yine buff kazandırıyor. Bir de ekstradan şu döngüde yerden şey çıkartıyor. Gül çıkartıyor ve o gül patlayınca düşmana hasar, bize can veriyor arkadaşlar. Böyle kısa bir şekilde özetleyebilirim sizlere. Şimdi hızlıca başlayalım. Ben Rogue'um, bak şu an Rogue oynuyorum. Onu bilgisini vermiş olayım. Şu an Rogue oynuyorum arkadaşlar. Tamam mı? Şu ses efektini biraz kısayım. Sesim... Dur, efekt nerede burada? Bakın Rogue oynuyorum. Etrafımda kurtlar gittikçe çoğalıyor bu arada. Ve bir de kurbağamız var. Şöyle mobların yanına gidelim. Benim bir şey yapmama gerek yok. Şimdi biz Necromancer açacaktık. Bu karakter boost'u kapalıymış. O yüzden açamadık dün canlı yayında. Yani böyle oynuyorsunuz. Rogue, hani bir şey yapmıyorum farkındaysanız bu büyücülük yetenekleriyle. Şöyle devam edelim. Bu haritada bir de boss var arkadaşlar. O boss çıktığı zaman kesersiniz. O nadir çıkan bir boss. Denk gelmedik. Şöyle çürümüş dallar var. Bu dallarla beraber işte etkinlik yapıyorsunuz. Şurada bir ruh var. Bunu takip ederseniz yine etkinlik yapıyorsunuz. Burada ağaca tıklıyorsunuz. Etkinlik yapıyorsunuz. Bakın ben bir şeye basmıyorum bu arada. Hani olduğum yerde duruyorum. Hiçbir yetenek kullanmıyorum. Bir de şöyle bir şey var. Mesela bu büyücülük de var bu arada. Şu şurada. Ulti yeteneği kullandığınız zaman yanınızdaki yoldaşlar büyüyor arkadaşlar.
Şöyle bir vurayım. Bak ulti yeteneği kullandım. Yanımdaki yoldaşlarım büyüdü, görüyorsunuz mu? Bak kocaman oldu. Kurbağa beni öldürüyor ya bu arada. <laughs> Bakın kurtlar falan büyüdü ulti yeteneğini kullanınca. on saniyeliğine büyüyorlar işte. Ya, ekstra bir şey yapmama gerek yok. Şimdi biz bir Necromancer açmayı düşünüyorduk. Ee, açamadık. Açtık da hani bu şeyi kapalı olduğu için normalde bir ordu yapacaktık dün canlı yayında ama yapamadık. Bu kadar kurtlar, kurbağalar, yarasalar, güller yanınızda var, tamam mı? Ondan sonra ekstra bir de iskeletler, golemler, bir de büyücüleri koyarsanız buraya bildiğiniz on üç tane falan iskeletler oluyor golemle beraber on dört. Burada sekiz tane kurt var herhalde. iki, dört, altı, sekiz, on tane kurt varmış. on dört, yirmi dört, kurbağa bir, yirmi beş, gülü bir, yirmi altı, yarasa bir, yirmi yedi. Ondan sonra ekstra şu ruhlar muhlar da çıkartıyorum ben. Yaklaşık bir otuz kişi falan oluyorsunuz. Tamam mı? Ama onu yapamadım. Çünkü boost yoktu. Öyle bir build de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu şekilde build'ler çıkacaktır. Bildiğiniz Rock'ta minyon build'i gibi bir build yaptım şu anda. Hiçbir şey yapmadan yanımdaki aslan parçaları her şeyi yok ediyorlar. Videomuz bu kadardı. Sezon yedi şimdilik bu kadar. Düşüncelerim şöyle. Bu haritayı sevdim. Etkinlik konusunda gerçekten mükemmel bir harita. Her yer etkinlik dolu ve ee, nasıl diyeyim size, boş durmazsınız burada ya. Burayı sevdim arkadaşlar. Endgame olarak bir şey paylaşmadılar. Onu dediğim gibi paylaşırlar. Ondan sonra şu büyücülük zaten sezon iki vampir güçleriyle aynı. Benzeri. O yüzden bu büyücülüğü de sevdim. Çok farklı şeyler yapabilirsiniz burada. Ben bunu yaptım mesela. Şu an Rogue oynuyorum ama Necromancer Minion gibiyim. Öyle yani. Videomuz bu kadar da ekstra söyleyecek bir şey yok. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. altı Aralık akşamı P O E iki oynayacağız. İnşallah server problemi vesairesi olmazsa ona başlayacağız arkadaşlar. Bakalım neler olacak, görelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.